Şurada deniz müzesi var.
Efendim abi?
Çok iyiymiş. Herkes öyle şeyinde hani eğlencesinde rahat.
Cuma bir de şey ya, iş çıkışı, cumartesi pazar tatili.
Ondandır. Bir de metro var galiba cuma akşamı, cumartesi falan hani 24 saatmiş. Çok iyi.
Saat başına düşüyor sadece. Bak orada nasıl? Burada kafeler, barlar var.
Nakades mi? Ne tarafa? Düz düz. Tamam.
Lakades var.
Na kades ne tarafayız? Kıde. Kıde nerede? Kıde e nerede? Kıdesim neredeyim? Kıdesme neredeyiz? Kıdesi neredesin? Kıdeste neredesiniz? Kıdesa neredeler? Deniz Müzesi'ne geldik.
Şurada Barbaros Hayrettin'in şeyi var. Heykeli var.
O ünlü korsan.
Korsan demeyelim de.
<laughs> Korsan demeyelim de. Korsan değil mi? <laughs> Korsanmış, ben korsan diye biliyorum yani.
Öyle geçiyor.
Evet.
Ama sonuçta bir yerler almış.
Ama zamanında mesela bak şimdi Osmanlı deniz konusunda hiç şey olamamış. Evet. Hep korsanlar falan işbirlik falan yapmışlar. Onlara ünvan vermiş hani mesela.